Arkadaşlar ben Enes. Arkadaşlar bu videoda sizlerle birlikte arkadaşlar önemli bir duyuru yapacağım. Arkadaşlar hmm, arkadaşlar D L S ve F T S'de mod yapmayı bilen ya da forma yapmayı bilenler varsa yorumlar kısmına biliyorum yazsın. Arkadaşlar e, benimle mod yapmak isteyen, çalışmak isteyenler varsa biliyorum. E, mod yapmayı bilenlerle çalışmak istiyoruz. Arkadaşlar e, hani ekibimize katılmak isteyenler, bizimle mod yapmak isteyenler biliyorum, katılıyorum yazsın. Ee, sonra YouTube, YouTube'da, Instagram'da falan konuşuruz konu hakkında. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar yakında F T S yirmi bir modu ve D L S on dokuz Galatasaray modu gelecek. Arkadaşlar ben bu modları kendi kanalımda paylaşmayacağım. Hangi kanalda, kanalda paylaşacağımı söyleyeyim. Benim arkadaşım bunları paylaşacak. Arkadaşlar adı kanalı Egemen Bulut. Arkadaşlar şimdi bu kanalı beş yüz abone yapın. Ben de sizlerle birlikte modu bu kanalda yayınlatayım. Bu kanalı beş yüz abone yaparsanız arkadaşlar mod yüzde yüz gelecek. Hadi başlayalım. Bu kanala sekiz abone daha lazım. Hadi yapmaya başlayalım. Ve bu efsane mod gelsin. Görüşmek üzere.